DEM Parti heyeti terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'la görüşmek üzere İmralı Adası'na gidecek. Ekip arkadaşımız Mert Hacı Alioğlu gelişmeleri takip ediyor ve notları için canlı yayın noktamızda hazır. Şimdi Ankara'ya gidelim. Mert, kolaylıklar dileyelim. Yeni haftada önemli görüşmeler gerçekleşecek. Nedir notların? Sözü hemen sana bırakalım.
Haktan Ünsal, önemli bir süreç. Terörsüz Türkiye sürecinde artık meclis çalışmalarında komisyon rapor aşamasına geldi biliyorsunuz. DEM Parti heyeti geride bıraktığımız günlerde Başkan Erdoğan tarafından kabul edilmişti. Şimdi ise DEM İmralı heyetinin üç ismi Mithat Sancar, Pervin Buldan ve Faik Özgür Erol İmralı Adası'na giderek terörist başı, bölücü başı Abdullah Öcalan'la görüşme gerçekleştirecek. Tabii ki sürece dair konuşacaklar. E, bu süreçte de neler oldu, son durum ne, sahadaki durum ne? Bunların da tabii ki bu görüşmede kendine yer bulması bekleniyor. Meclis çalışmaları dedik. Numan Kurtulmuş bahsetmişti bilindiği üzere. Komisyonda bulunan elli milletvekili rapor üzerinde son çalışmasını gerçekleştirecek. Akabinde oylama yapılacak ve daha doğrusu son istişareler, oylama daha sonra meclis başkanlığına sunulacak demişti. İşte bu raporun DEM İmralı heyetinin bölücü başıyla yapacağı görüşmede de yine masada olması, değerlendirilmesi ve ele alınması bekleniyor. Bu açıklamalardan kısa bir süre sonra da dediğim gibi Başkan Erdoğan tarafından dördüncü kez kabul edilmişti. iki bin yirmi beş Nisan'da, Temmuz'da, Ekim ayının sonunda ve geride bıraktığımız günlerde Başkan Erdoğan dördüncü kabulünü gerçekleştirmişti. Hem meclis çalışmaları hem Suriye'de biliyorsunuz tam entegrasyon süreci var. Yani yalnızca terörsüz Türkiye değil, terörsüz bölge süreci de aslında yoğun bir şekilde işliyor. İşte tüm bu konular DEM İmralı heyetinin bölücübaşı ile yapacağı görüşmede ele alınacak ve değerlendirilecek. E, şu an itibariyle heyetin yolda olduğunu belirtelim. E, kuşkusuz bundan sonraki süreçte biliyorsunuz genelde e, oraya gittikten sonra açıklama yapıyorlar. Döndüklerinde yine DEM Parti'nin bir açıklama gerçekleştirmesini bekliyoruz. Özellikle bu kapsamda S D G'nin entegrasyonu süreci, e, terör örgütünün biliyorsunuz orada bulunan sözde yöneticileri vardı. Onların durumu ve tabii ki yapılacak yasal düzenlemeler konusu, bu yasal düzenlemelere ilişkin önemli bir çerçeve oluşturmuş, oluşmuştu. İşte o raporda da bunlar yer alacaktı. Bunların her birinin İmralı'da ele alınması ve masada görüşülmesi bekleniyor. E, tabii ki Başkan Erdoğan'ın vermiş olduğu talimatların da yine bugün İmralı Adası'nda kendine önemli bir yer görmesi bekleniyor. E, süreci de yakinen takip ediyoruz. E, neler olacak, yapılacak açıklamalarla birlikte bunu da göreceğiz diyelim Haktan Ünsal ve sözü yeniden size bırakalım.